Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sığınırım Allah'a, o recmedilmiş, taşlanmış, kovulmuş, lanetlenmiş şeytandan. İnsanın apaçık düşmanıdır. Allah'ın ismiyle. Rahmandır Rahim'dir. İnsanın karakterine yerleştirmesi gereken özellikleri Efendimiz sıraladı. Onları edinirsek bizler Resul hayatta olsun veya olmasın yapmamız gerekenleri gayet iyi bileceğiz. Efendimizin bizlere gönderdiği kanunlara tabi olacağız. Onun rehberliğine gireceğiz. Hidayet. Ve böylece şakir, meseleyi kavrayan, anlayan, ona göre yapılması gerekenleri Allah'ın istediği şekilde yapanlar, şükrü eda edenler olacağız. Ali İmran suresi incelemelerine böylece devam edelim. 145. ayetten. Bismillahirrahmanirrahim. Ve mâ kâne li nefsin en temûte. Bir kimse için ölmüş olması yoktur. Bir kimsenin ölmüş olması, ölecek olması mümkün değildir. Böyle de anlayabiliriz. Bir kişi kimse ölmez. Nefis, kişi kimse, kişilik sahibi demek. İlla biiznillah. Ancak istisnası Allah'ın onayıdır. Kitaben müeccelen. Eceli yazılıdır. Sadece ertelenmiştir. O tarih geldiğinde ölür. Veya Allah izin vermez, yaşamasına müsaade eder. Her şey Allah'ın iznine bağlıdır. O yüzden bizler hayırlı ve güzel bir ölüm temenni ediyoruz. Burada bu ayetin gelmesinin sebebi bir önceki ayetlerde tekrar değinecek olursak şöyleydi.
Okuyalım o ayeti. وَلَقَدْ كُنْتُمْ تَمَنَّوْنَ الْمَوْتَ. Siz gerçekten ölümü temenni ediyordunuz. Min kabli en telkavhu. Onunla karşılaşmadan önce. Fakat ra'aytumuhu ve entum tanzurun. Ancak ölümle karşılaştığınız zaman şaşa kaldınız, baka kaldınız. Ondan sonra Muhammed Resul ölürse veya öldürülürse kısımları geldi. Ve şu diyor Allahu Teala. Sizler o dört tane özelliği kişiliğinize, nefsinize yerleştirin. İman, şehadet, cihat, sabır ve şakir olun. Ölüm konusunu kafanıza takmayın. Sizin ölmeniz imkansızdır. Ancak ben istersem diyor Allahu Teala. O da yazılı bir şekilde yasada mevcuttur. Buna göre diyor. Ve men yurid sevâbet dünya. Artık kim dünya hayatının kazancını elde etmek isterse nü'tihi minha. Artık ona ondan veririz. Ve men yurid sevâbel ahire. Kim de ahiretin sevabını, kazancını irade ederse nü'tihi minha. Ona da ondan veririz. Ve neczi şakirin. Şakirleri de cezalandırırız. Şimdi mealen yalın bir şekilde bu ayeti tekrar okuyalım ve bitirelim inşallah. Bir kişi için ölmüş olması, ölecek olması olacak şey değildir. Ancak Allah'ın izniyle olur, onayıyla. Bu da ertelenmiş tarihine kadar, belirli tarihine kadar yazılıdır. Kitabı müeccel şeklinde. Kim artık buna göre irade ederse dünyanın sevabını, şimdiki hayatta istediğini düşünüp taşınıp planlayıp elde etme edinimini artık ona dünyadan vereceğiz. Kim de irade ederse sevabını ahiretin, öteki hayata dair istediğini planlayıp elde etme edinimini, bu da Allah kanunlarına, kurallarına, rızaullah'ı niyet ederek yapmaktır. Ona da ondan vereceğiz. Ve cezalandıracağız, mükafatlandıracağız şakirini, şükrü eda edenleri, meseleyi kavrayıp ona göre davrananları. Bunu Allahu Teala'nın demesinin sebebi Ölümü daha önceden temenni edenler, ölümle karşılaştıkları zamanki şaşkınlıkları ve dini Muhammed Resul'e indirgeyenler, Muhammed Resul vefat ettikten veya öldürüldükten sonra ola ki durumda kafası karışıp da darmadağın olacak olanların şeklini, şemalini Allahu Teala bahsediyor. Dünya hayatını istiyorsanız ölümü gördüğünüz zaman korkup kaçın. Muhammed Resul vefat ettiği zaman da dini kendi aranızda kafanıza göre uydurun. Oyalanıp debelenip durun. Ama sizler gerçekten bu dinin sahibinin Allah olduğunu biliyorsanız, imanın, şehadetin, cihadın, sabrın ne olduğunu biliyorsanız, gerçek kazancın, sevabın ne olduğunu da biliyorsanız, ona göre bu tür durumlarda bunların hepsinin bir imtihan olduğunu bileceksiniz. Olası durumlar diyeceksiniz ve Allah'a teslimiyetinizi bozmayacaksınız. İmtihanla ilgili durumlar bunlar. Demek ki neymiş? Bizler öteki dünyanın kazancını planlayıp tasarlayarak yürüyeceğiz. Allahu Teala da bize ondan verecek. Böylelikle de dünyada da kazanacağız, ahirette de kazanacağız. Ancak sadece bizler şimdiki hayatın kazancını, sevabını istiyorsak o zaman güle güle. Böylece bugünkü dersi tamamlıyoruz. Sadakallahu aleyhim. Fesebbih bismi rabbikel azim.